Günaydın çocuğum.
Günaydın anneciğim.
Şu anda Antalya'nın Falez Parkı'ndayız.
Lara sahilinde.
Evet, bu tarafta Düden Şelalesi var. Yalnız Antalya'da İzmir'den daha sıcakmış.
Çünkü çok nemli.
Çok sıcak, çok nemli. Şu an sabahın 9.30'u ve bu sıcaklık var. Bakalım bu sıcaklarda nasıl çekim yapacağız ama inşallah güzel olacak.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi Antalya Falez Parkı'nda yürüyoruz. Emir de hemen kanal çekimine başladı. Arabayı park ettiğimiz yer bayağı sıcak bir gün. Sabah öyleyse kim bilir öğlen nasıl. Antalya Falez Parkı'nda yürümeye devam ediyoruz burası. Deniz böyle bu kadar sonsuz görmemiştim. Çok güzel ama nemli bugün. Bir uçak kalkıyor. Burada bir kafe var. Beğendim parkı ben.
Adam geliyor.
Nasıl buldun?
Güzel. Çok.
<laughs> Neredeyse bisiklet çarpacaktı. Çocuğum.
Günaydın anneciğim.
Burası tam senlikmiş.
Oo 737.
Bütün uçakları görebiliyorsun aynı zamanda.
Yok, uçaklarıyla iç içe bir şey.
Evet.
Kendine göre
Tam havalimanının yanındayız neredeyse. Ve manzaramız da öyle çok güzel. Bayağı büyük bir parkmış burası. Antalyalı kediler.
Utangaç kediler.
Antalya kelimesi acaba
Güzel, yemyeşil. Çok güzelmiş yürüyüş yeri. Düden Şelalesi'ne geldik.
ne kadar güzel.
Evet, şu anda manzara çok güzel.
Suya bakar mısın?
<gasps> Ne kadar güzel. Harika. Şu anda karşımızda Düden Şelalesi. Hakikaten çok güzelmiş. Anneciğim, çok güzel bir an şu anda.
Evet.
O yüzden bunu da böyle bir hatıra diye çekiyorum. Çok güzelmiş manzara.
Çok güzel.
Yani videodakilerden daha güzel. Ve uçak geçiyor bak aynı anda.
Evet.
Evet.
Yalnız uyandık uyandık.
Yani güneşe karşı biraz daha böyle açıyla doğru açıyla çeksek çok daha canlı çıkacak renkler. Hakikaten harika bir manzara. Burada hatıra fotoğrafı almaya çalışan turistler var. Merhaba kızım.
Merhaba anneciğim.
Şu anda muhteşem bir yerdeyiz.
Düden Şelalesi'ne geldik.
Evet, Düden Şelalesi'ndeyiz. Sabahın erken saatlerinde gelmemize rağmen çok kalabalık. Önüm şu an inanılmaz böyle bir farklı kültürlerde insanlar var.
Evet.
Biz de bu manzaranın tadını birlikte çıkaralım. Arkamızda tur rehberleri var. Bu manzara için dünyanın her tarafından gelen insanlarla bir arada bu manzarayı görüyoruz. Balık tutanları görüyor musun? Nasıl inmişler? Çok güzel. Arkamda bir kuş.
Muhammed var. Come on here, please. Come on, come on. You make like this?
Adam çok İngilizce konuşuyor.
Evet.
No, baby. Sorry.
Evet, şelale için fotoğraf sırasına girmişleri çekiyorum. Çünkü çok güzel bir manzara. Sabahın erken saatleri bile olsa çok kalabalık. Ama çok güzel. Harikaymış. Gerçekten çok etkileyici, çok güzel.
Tam şelalenin döküldüğü yerdeyim şu anda. Suyun serinliği yüzümüze çarpıyor. Çok güzel. Burada böyle herkes resim çekiliyor. Birkaç yerden şelalenin aktığı aralıklar var ve su tertemiz. Emir şu an kanal çekimi için arkada kaldı. O kadar güzelmiş. Su sesi o kadar güzel ki uzaktan bile duyuluyor. Tabii bilmediğimiz için akşam buraya gelemedik. Meğer burada da çok restoranlar varmış yemek için. Nasıl manzara?
Anneciğim nasıl oldu? Yağmursuz ve bu kadar su akıyor.
Gerçekten tertemiz akıyor su. Şu anda Düden Şelalesi'nin nehrinin önündeyiz. İzmir'de böyle bir sıcak görmedim.
Anneciğim böyle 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 yapıyorsun.
Evet, ben suyum çıktı şu an. Hiç ben terlemem. Ama inan kollarım falan şu an çok değişik. Hadi bir dondurma alalım. Ay ne kadar sıcakmış bugün. Allah'tan bir dondurmacı gördük. Şimdi bir serinleyelim. <laughs> Şöyle sizi çekeyim. Hatıra olsun. <laughs>
İzmir'e selamlar efendim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Allah'ım suratıma süreyim önce.
Ama yine de Allah bize
Evet, bir elimizde dondurma. Ya ben bunu yemek yerine böyle kollarıma suratıma süresim geliyor şu an. Çok sıcak. Burada yürüyüş yolu çok güzelmiş, nehir kenarı.
Merhaba çocuğum.
Merhaba anneciğim.
Şu anda gürül gürül akan bir derenin yanındayız.
Evet.
Bu Düden Şelalesi'nin ileriye doğru, yukarıya doğru giden derenin devamındayız ama sakin yani sabah sabah. O Düden Şelalesi kısmı haricinde.
<laughs> Orası sakin değil de buralar güzel.
Evet, buraya yürümeye gerek yok demişler. Ama biz güzel, çok güzel, huzur verici bir yer.
Hı hı.
Düden Şelalesi'nin bir de yukarıda bir bölümü varmış. Şimdi buradan o tarafa doğru gideceğiz. Buradaki gezimizi tamamlamak üzereyiz. Her taraf restoranlarla dolu. Burada da var bir tane. Bayağı büyük yeşil alanlar burada. Düden Şelalesi'nden ayrılmadan önce son defa daha görmek istedik. Çünkü süremiz o kadar kısıtlı ve Antalya'da o kadar çok gezilecek yer var ki şöyle bir tekrar Emir'le güzel manzarayı görelim dedik. Gerçekten çok güzel.
شوف الكاميرا بابا، شوف الكاميرا عمو، شوف الكاميرا، شوف البباغة.
Resimlerden, videolardan daha güzel. Yani burada olmak çok keyifli.
خلالا باق باقته، خلالا باق. استنى، لا لا لا.
Şimdiyiz.
Evet.
Sabah uğradığımızda çok kalabalıktı. Güya bir sabah tenha olur diye. Ama herkes öyle düşününce aynı anda burada buluşmuş gibi olduk.
Herkes öyle düşününce. <laughs> Aynen.
Şimdi biraz daha sakin.
Evet.
O yüzden böyle sakin bir şekilde şelaleyi göreceğiz. Arkasından Konyaaltı'na doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, böyle fotoğraf çekimleri oluyor.
شوف الكاميرا، شوف الكاميرا. هيك هذا.
Burada çalışanlar bayağı Arapçayı sökmüşler gerçekten.
Babaga, sıfır babaga.
Emir, Salih Habibi. <laughs> Ben de sökeceğim Arapçayı biraz daha kalınca. Ya hobbi hobbi. Ehki home. <laughs> Gerçekten. Burada her gün bir saat dursak Arapçamız gelişecek.
Gelene geçene
Düden Şelalesi'nden ayrılıyoruz. Şöyle bir 6 tane incirin fiyatını sorayım dedim. Küçücük. 150 TL.
150 lira.
Şimdi kilosu 500 TL incirin.
Şimdi sorun ne biliyor musun? Biz memleketinde yaşıyoruz. Onlar oradan oraya getiriyor. Bak şu incir taşıyor.
Kıyamam.
Bak incir getiriyorlar.
<laughs> Yani evet.
Götürüyorlar. Götürmeye getiriyorlar.
Tam turist fiyatı olmuş.
Bu arada Arapçam güzelleşti.
Arapça geliştirdin.
Adam şufil babaga dedi, babaga dedi. Galiba babaga papağan.
Aa, <laughs> benim de öyle biraz böyle her gün burada bir saat dursak.
Tali ammu diyor falan böyle bir şeyler. Ammu diyor, ammuyu biliyor.
Evet, ammuyu da öğrendim.
Arapçanın amcası yani. <laughs>
Habibi, hobbi, ehlen ve sehlen. <laughs> Bak ağzımıza, gırtlağımız gelişti yani. Bu kadar Abu Dhabi, Dubai'de yaşadık. O burada duyduğumuz Arapçayı orada duymuyoruz.
Ben Arapça derste böyle öğrenmedim.
Yerinde öğreniyorsun.
Burada aynı yerinde öğrenmem gerekiyor. Ama yeri dediğin de Antalya.
Orada Araplar da İngilizce konuştuğu için <laughs> burada şakır şakır Arapça öğreneceğiz.
Evet. Aynen.